Evet abi, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar son on sekiz kupam var. Matematik hocamın yanlışı yoksa son on sekiz kupa. Sabahtan beri kasıyoruz. Dünden beri abi iki bin beş yüze yakın kupa kastım. Dünden bilenler biliyor. Bugün yeni karakterimizle arkadaşlar yirmi iki bin kupa kendi bireysel rekorumu kıracağım. YouTube Türkiye'de de büyük kanallar içerisinde, büyük kanallar içerisinde abi en yüksek kupaya ulaşan kişi yine ben olacağım arkadaşlar. Zaten en yüksek kupaya ulaşan kişi büyük kanallar içerisinde, tekrardan söylüyorum, bendim. Hani böyle üç yüz binden yukarısı için konuşuyorum. E, bendim. E, kendi rekorumu egal edeceğim arkadaşlar. Kendi rekorumu kendim kırıyorum. Çünkü e, başka da kırabilecek insan göremediğim için kendi rekorumuzu kendimiz kırıyoruz. Her zaman yaptığımız şey. E, bugün yeni karakterle Jacky ile yirmi iki bin olacağım abi. Kendi bireysel kupa rekorumu kıracağım. Onun öncesinde sizlere canlı yayında zaten izleyenler biliyor. LeBron James'lik yapıyorum abi Barley ile. Bir iki maç şöyle LeBron James Barley gösterip abi ondan sonra da e, yirmi iki bin kupayı da yeni karakterimizde olacağız. Bakalım. Bu arada yeni kupa rekoru hatırına da arkadaşlar YouTube'da izleyenler yirmi iki bin kupaya özel yirmi iki bin kupa olursak yirmi iki bin like istediğimde söyleyeyim arkadaşlar, eski günlerdeki gibi. Haberiniz olsun, videoyu selam diyorlar chat'tekiler. Videoyu selam atsınlar değil mi arkadaşlar? Chat siz söyleyin ya. Atsınlar abi yirmi iki bin kupa, bak burada ne kadar çaba harcadığımı siz de görüyorsunuz yani. Burada günlük beş saatlik altı saatlik yayınlar yapıyoruz abi ve yani büyük bir emek, gerçekten büyük bir emek. Tutup da bir seviyeyi beş yüz yapmıyoruz yani, onu söyleyeyim yani. Neyse oğlum hadi lan hadi. Tamam, videoya selam demişler. Evet, ilk maçla başlıyoruz. Umarım az önce yaptığımız maçlar gibi olur. Arkadaşlar yani yaklaşık bir saattir yenilmiyoruz. Onu söyleyeyim, bir saatte geçmiş olabilir. Yani Barley ile bir saattir yenilmiyorum. Sizlere o güzel Barley oynayışlarından birini göstermek istedim. Sonrasında abi yirmi iki bin kupayı yeni karakterimizle olacağız. Neyse buraya ben es geçtim arkadaşlar ya. Ya da es geçmesek mi lan, bunlar kim ki ya? Ya bunlar kim köpek ki ya? yirmi iki bin kupa olacağım diyorum, hala gelmişler burada bize posta koyuyorlar ya. Hayırdır birader? Ya herkes cülmü kadar konuşsun bak. Ateş olsanız cülmü kadar bile yer yakamazsınız lan, siz kimsiniz oğlum? Evet, LeBron James bir, iki kanka önümü göreyim, önümü göreyim lütfen, önümü göreyim. üç, dört ve LeBron James bitti, hareket çok güzeldi. Kanka gel ileriye doğru gel. Oo burada bir. Şöyle iki kaçtı. Tamam kaçsın gel. Kanka beni bırakma Apen, gel gel oğlum, bırakma beni gel. Sulanma millete gel. Gel biz burada iyiyiz gel. Evet şunlar kekoları alacağım. Ama nereye gidiyorlar bilmiyorum. Neyse gitsinler, tam bırak boşver. Yollarına gitsinler hocam. Sen bir kaçsana kanka şuradan be. Hadi be. Oğlum sizi var ya darma duman edeceğim ya. Yürü gidin lan. Hadi kardeşim hadi oynayın ama ya. yirmi iki bin kupa yapacağım diyorum. Bunların hala yani arkadaşlar ne bileyim hala beş takım var sahada ya. Bu arada arkadaşlar kupam aşırı yüksek ve sürekli yüksek seviyeden rakip geldiği için maçlar da bir o kadar zorlu geçiyor. Bakın mesela şundan bahsediyorum ama oradaki birisi de çıkma ihtimale karşı şuraya da attım. Rastgele bir atış oldu bu. Burada bir yerde var ha, bunların ikincisi nerede? Baba gelmen lazım. Gel gel kanka gel. Apen ortaya gir. Apen ortaya gir. Çok riskli maçlar abi. Kaybedersek yani bayağı bir kupa düşüyoruz. Kupa düşmeden ilerlememiz lazım hacı.
Sen onu alsana kanka, bir adamsın ya. Sen bir de buraya doğru kaçsana kanka. Adamsın. Abi yapma. Yapma, gözünü severim, yapma. Yapma oğlum, yapma bak. Bak insan gibi sana yapma dedim. Apen çok güçlü abi. Apen şu an E G G yapacak onları. G G. G G Wallplate olacak. İlk maçı gayet iyi kazanacağız. Ya ben yani ben üstüme düşeni yaptım arkadaşlar. Gördünüz. Ne yapayım? Yani adam beni yalnız bıraktı Apen. Ben A P'nin görünme özelliğine güvenerekten girdim oraya. A P beni yalnız bırakınca G G. Neyse, LeBron James hocam bu gitti. Evet kanka dur dur sakin ol, tamam sakin ol sakin ol. Beni aldın sen şu an. Şu an bittim bak. Şu an öldüm kanka. Gerçekten öldüm şu an. Evet, geçmiş olsun. Artı dokuz. Yazdık mı kenara hocam? Artı dokuz kupa arkadaşlar. Gördünüz. altı yüz elli altı kupayı da bu arada Baldi'yi getirdim. Hala videodakiler sizler like atmadıysanız chat'tekiler şu an çıldırıyor efendim. Çıldırıyor efendim. Yani mutlaka like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Gerçekten bu e, önemli rica ettiğim bir konu. Şimdi dokuz kupa kaldı. Birinci olmamamız lazım. Çünkü maksat yeni karakterle yirmi iki bin yapmak. O yüzden şimdi birinci oluruz mu oluruz abi. Ben yeni karakterimizi seçiyorum arkadaşlar. Evet, yeni karakterimizi seçtim izninizle. Ve yeni karakterimiz onuncu seviye yıldız gücü alınmış bir Jacky ile son maça giriyorum. Birinci olursak arkadaşlar yirmi iki bin kupayız. Kendi bireysel rekorumu kıracağım. YouTube'da da büyük kanal kategorisindeki kendime ait olan YouTube Türkiye rekorunda tekrardan yinelemiş olacağım. Amacımız Facebook'taki yayınlarda otuz bin kupaya kadar bu arada gitmek arkadaşlar. Adım adım oraya doğru gidiyoruz efendim. Sallama yok yani, şunu yapacağım, Türkiye birincisi olacağım, şunu yapacağım deyip de sadece sözde kalmıyoruz. Bunları faaliyete de geçiriyoruz. Bizim de farkımız bu olsun. Evet, devam edelim bakalım. Kanka benim önümü göstersen bana, gerisi bende kardeşim. İkinciyi aldık, güzel. Gelsin bakalım bir, gel gel gel. Gel babana gel gel. Yerim seni, gel gel gel. Gel buraya gel. Abi sen ne tatlısınız ya. Ne tatlısınız siz öyle. Böyle vuramıyor mu zannediyorsunuz? Oğlum bak arkadan gelecekler. Bana yardım et. Apen. Apen şuradan adam gelse var ya, hiçbirimiz hiçbir şey yapamayacağız ha. Yemin ediyorum bak. Şu sağdan adam gelse abi hiçbirimiz hiçbir bok yapamayacağız ya hocam. Gerçekten o kadar tehlikeli bir durum yani. Şu an kendimizi soktuğumuz durumdan nefret ediyorum ben. Mesela. Ananı satayım. Oğlum gelmeyin bak, yapmayın çocuklar. Ya bana atma oğlum şunu ya. Bana atma. Apen yanımdan gel. Apen yanımdan gel baba. Baba yanımdan gel. yirmi iki bin kupa olmak istiyorum ya. Yanımdan gel lütfen. Evet burada. Baba, baba G G. Abi bu yanımıza uçabilir, tamam mı? Bu arada arkadaşlar yıldız gücü de inanılmaz. Zaten e, söyleyeyim onu da. Yakından eğer ki o çemberden biri bize vurursa aynı hasarı da o yiyor. Aynı hasarı değil de yakın bir hasar yiyor, onu söyleyeyim. Abi bunları atsam mı ya? Adam kaçtı lan yanımdan. Lan manyak. Manyak sen de gel. Kanka dur, onu atma bak. Onu attım, beni kaybettin kardeşim. Gel bakayım böyle. Gel bakayım böyle. Gel bakayım böyle. Allah belanı versin kardeşim, tamam. Tamam tamam, sakin olun arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. yirmi iki bin kupa olacağız. Buna hiçbir şekilde kimse engel olamaz hocam. üç en kötü sıfır kupa alırız şu an. Ama ve lakin sıfır kupa da istemiyorum. Bu arada e, arkadaşlar yeni karaktere özel olaraktan girdim. Bu map'e normalde yeni karakterle girilecek bir map değil burası.
G G yaparlar adamı yani, anladın mı? Yeni karakterle girilmez ve artı yediyi alıyorum abi en kötü şu an. Gireceğim abi, gireceğim, üstüne doğru gideceğim. Bunda bu arada e, şey var da sıkıntı yaratıyor bize. Aksesuarı sıkıntı yaratıyor abi bize. Dur bir dakika bakalım, sakin olalım. Keşke bunun aksesuarını da bulaydım da. Bunun aksesuarı bu arada arkadaşlar hızlı götürme. Adamın üstüne doğru hızlı hızlı gidiyorsun. Yenersek birinciyiz abi. Birinci olursak da artı dokuz alırsak da ee, yirmi iki bin kupayız baba. Videoya selam demiş. Umarım da yirmi iki bin kupaya özel yirmi iki bin like'ı da yapıştırırsınız. İlk maçta olmadı arkadaşlar. Tamam, artı yediyi aldık. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. No sıkıntı kardeşim. Hiçbir sıkıntı yok. Artı yedi kupa aldık arkadaşlar. Problem yok. Ee, artı yediyi aldık. Şu an böyle bir kupa sayısı yok. yirmi bir bin dokuz yüz doksan sekiz efendim. Ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hesabın kendi kupa rekoru yirmi bir bin dokuz yüz doksan sekiz efendim. Nice otuz bin lira diyelim birlikte. Facebook'taki yayınlara hala katılmıyorsanız arkadaşlar hem çekiliş, az sonra da mesela çekiliş var abi. Ee, kupa kasma, sohbet, muhabbet, güncelleme gelişmeleri falan filan derken açıklamalar ve yorumlar kısmındaki videonun açıklamalar ve yorumlar kısmındaki Facebook canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp yayınlara mutlaka gelin. Her akşam yedi ile yedi buçukta yedi, yedi buçuk arasında yayındayız abi. Şimdi arkadaşlar çok heyecan yaptım, son maç. Ya Allah, hadi bakalım. Gir. Gir koçum, gir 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 gir. Hadi arkadaşlar şuraya bir destek bir şeyler verin arkadaşlar. Son maç ya lütfen. Şu an videodakiler like'a attı. Chat'e söylüyorum. Şu an yayındakilere söylüyorum. Şu an videodakiler çoktan like attı hocam. yirmi iki bin kupa özel yirmi iki bin like atıp kanala hala abone değilseler abone oldular ve hala abone olduktan sonra da bildirimleri açmadılarsa bildirimleri açıp tümü yaptılar. Şu an bunu yaptılar yani, ben biliyorum. Çünkü onlar yaparlar hocam. Çünkü bunlar oyunların ustası ailesi. Yaparlar, ben biliyorum yani. Oğlum neden böyle bir baba? Neden öyle abi? Görünüyorum şu an ben. Kim tarafından niçin görünüyorum ya? Onu anlamadım. Takım olalım mı lan gençler? Gençler siz kralsınız ya. Benim ikinci olmam lazım. Gelin güçlerimizi birleştirelim. Sadece ikinci olmak istiyorum ben kanka. Bu kadar. Tüm iyi niyetim ve samimiyetimle ikinci olmak istiyorum kardeşim. Tamam, geçmiş olsun. Kanka tüm iyi niyetim ve samimiyetimle ikinci olmak istiyorum. Bak bunun için ikinci ya. Birinci istemiyorum. Al birinci siz olun. Benle birisi takım olsun. Birinci olsun hocam ben. Bak bak şerefsiz. Ya böyle bir şey yok abi ya. Ulan az önce takımdık be. Kansız herifler ya. Ulan kan, kansız mısınız lan siz? Al işte bak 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 bana ulti attı. Abi öleceğim ya. Bunlar kansızın teki ya. Geberin anasını satayım. İnşallah geberirsin lan. Geber köpek. Ah öldü işte. Mal herif. Ya ben sana dedim ki kardeşim bak üç takım kaldı. Ya dedim ki sadece iki kupa istiyorum ya. Ay yedi kupa ya. Allah kahretsin hocam şu an çok sıkıntı bir durumdayız diye düşünmekteyim. Sadece yedi kupa bizim için yeterliydi. Kanka takım olalım. Bakın birbirinizle savaşın. Ben buradayım. Ha, kanka takım olalım lütfen ya. Ayıp ediyorsun reis. Lütfen git şunları Roza'ya. Alın lan yirmi iki bin kupa gelsin lütfen. Lütfen yirmi iki bin gelsin. Uzaktan vuran karakterim de yok. Yeni karakterle yirmi iki bin kupa yapacağım hocam. Öldür onu lütfen. Lütfen öldür şunu gerizekalı. Rosa mal mısın lan sen? Rosa gerizekalı mısın? Al. Al sana kendi ipimle kendimi yirmi iki bin kupa yapan Z. Evet. Manyağız hocam.
Öldürün beni, öldürün, öldürün, öldürün. Adamsanız öldürün lan. Baba yirmi iki bin kupa. Baba yeni rekoru yapar. Yeni YouTube Türkiye rekoru. Gerçi eski rekor da benimdi. Çok sevinmeme gerek yok. Tekrardan söylüyorum, büyük kanallar içerisinde yorumlarda sonradan tribe girenler olacak. Ee, tribe girmeyin abi. üç yüz bin ve üzeri ya da iki yüz bin ve üzeri büyük kanallar için söylüyorum. Yeni YouTube Türkiye rekoru. Eski rekor da benim de, boşuna sevinmeyeyim gerçi ama olsun, sonuçta kendi rekorumu kırdım arkadaşlar. Rekorla kapışacak kimse olmayınca böyle oluyor insan. Ne yapacaksın ya, yapacak bir şey yok. Neyse, sizleri seviyorum. Arkadaşlar videoya yirmi iki bin like atıp kanalda hala abone değilseniz dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Burada yaptığımda ego değil abi kesinlikle. Çünkü çok büyük emek veriyoruz. Canlı yayında çok, e, çok emek verip kasıyoruz bu kupaları. Böyle birazcık şımarmak, sevinmek benim de hakkım diye düşünüyorum. Siz de bunu yani e, like ile ödüllendirirseniz sevinirim diyeyim. Videoyu burada noktalandırayım abi. Biz canlı yayında kupa kasmaya devam edeceğiz. Sizleri de beklerim. Hoşçakalın. Bay bay.